Hoş geldin.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Dün bir, bugün iki.
Evet.
Artık tadımda tecrübelisin.
Umarım.
Hadi birinci tabaktan başlayalım.
Bu biraz hamur hala. Diğer lezzetleri normal.
Tamam. Geçelim bir sonrakine.
Biraz hamurları sert ama yani genel tatlının tarzı mı bilmiyorum. Ama ikisi de aynı.
Kıyaslayacaksın artık yedi.
Bunun aynı şekilde hamur. Yani şu tabak en güzel olanı sanırım.
Tamam.
Evet, o.
Nedir puanların? Birinci tabaktan başlayalım.
Bir,
Evet.
bir, beş, bu da iki.
Evet. Evet. İki. Çok net bir şekilde. Bir, bir, beş, iki.
Çok net. İki.
Şimdi ben bir tabaklara bakmak istiyorum. Ee, sen acaba muhallebisini görüp mü çiğ dedin?
Yok, bakarsanız şöyle kestim aldım hatta Derya Hanım. Bakın şöyle göstereyim.
O muhallebisi.
Şurada yok, şu hamur ama.
Peki, tabakları açalım. Buyur oradan başlayalım.
Buradan mı?
Evet, bir puan verdin o tabağa. Açalım. Seda bir puan.
Derya Hanım şimdi e, ya da Evren diye başlayayım ben. O tabağın hamur olma ihtimali yok biliyor musun? Gelebilir miyim oraya?
Gel, ben de
Gel tabii ki
Çünkü
çok
Seda.
neden?
merak ettim.
Neden? O kadar iyi pişti ki hatta fazla bile pişti. Bana şunu deseydin Evren, bir tık fazla pişmiş diye. Bak artık benimki yanmaya yüz tutmuş.
Yani hamurdan kastım belki de kuru
Şöyle çevireyim.
Şöyle bir or
Hayır Evren,
olduğu için olabilir mi?
şöyle bir ortadan kesip göstersene temiz.
kuru değil. Kuru ve hamur arasında uçurum var. Bak artık sertleşmiş.
Tamam.
O senin dediğin arkadaşım muhallebi.
Tamam bak.
Hayır ya, ortasını ne yap?
Kurumuş işte Seda.
Kurumuşla hamur ayrı bir şey Evren.
Tamam.
Az önce hamur diyorsun. Ortasını böyle bastırıyoruz.
Tamam. Evet.
Muhallebiyi döküyoruz ya. Oraları muhallebi full.
Tamam. Şu, şu beyaz olan yerlerinden ne demesi?
Evren bu... Aa, ben anlatamıyor muyum Derya Hanım?
Tamam yok, soruyorum ben de.
Bakar mısınız, bu artık o kadar fazla kaldı ki ben fazla bile kaldığını düşünüyorum yani bakın.
Tam kurumuş.
Kurumuş mu hamur mu Evren?
Tamam. Ya hamur dediğim işte baktığın zaman çiğ gibi yani. Nasıl diyeyim? Çok kuru.
Kurumuş ve hamur aynı değil.
Evrencim sen niye açıklama yapıyorsun?
Efendim.
Beğendi mi beğendi mi beğenmedi beğenmedi mi ya?
Aynen öyle yani. Beğenmedim.
Kendi damak lezzeti anlatmak zorunda değilsin ya.
Oldu.
Yani ben o zaman şey mi de adam alışmış kötü yemek yemeye, haklısın ya.
Evet alışmış. O yüzden evet alışmış.
İyilere puan vermiyor. Yemek yapmadığın için kötü tabakları yemeye alışmış adamcağız iyiye puan vermiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu güzelin göbeğe baksana ya.
Söyle, iki şey söyle.
Adam yiyor uyuyor ne güzel.
Benimkinde de var o.
Ya şu yakışıklığa bak. Yani evlendikten sonra ne güzel yemek yiyor ya. Ya sen kimin kocasısın söyle. Söyle.
Makarna ve pilav.
Bu şakaydı.
Kimin makarna ve pilav?
Her şaka bir gerçektir ama.
Evet.
Benim kocam sevdiğinden uğraşıyor benimle değil mi minik serçem?
Evet evet
Minik serçe mi?
Ay.
sevgilim tabii ki.
Evet minik serçem.
Ay ay ay.
Bu benim bir tanem. Son dakika golüm. Hadi devam et.